Arkadaşlar, Olaf da olur bu arada. Galio'muz var. Olaf alalım mı? Çok mu AD oluruz acaba ya? Daha AD carry alacağız. Gerçi Galio'nun support olacağını söylüyor adam büyük ihtimalle. Olaf çekelim mi? Bir Olaf'la taşıyayım ya şunları. Sıra bendeymiş ki zaten. Ben sıra bende sanıyorum. Galio gitmiş. Yapın da ona göre pick düşünelim biz de. Şimdi Lulu banlamış bu Karthus. Rek'Sai jungle zaten de o Kha'Zix banlamış. Ya bu çocuk AD carry ya da support. Sevmeyiz Karthus'ları ya. Karthus'ları sevmeyiz de. Olaf iyi mi acaba buraya? Sanki Olaf'la taşıyabilirim gibi ya. Arkadaşlar, ben bu oyunu Olaf'la taşırım. Dur. Şöyle free'den bir taşıyalım şu oyunu. Aa, ölme istersen ya kanka. At flash'ını da ölme istersen. O Janna buraya gelmek istiyor da. Dur bakayım. Şuraya ward atmış olabilirler. Aynen, buraya ward atmış, belli etti adam vurarak. Ha, bottan başlama mı diyor. Just path bot now. Tamam, bizim çocuk tilt oldu. Maalesef. Bota pathingle diyor. Çünkü flash'ını heal'ını mı attı? Flash'ını atmış. Exhaust duruyor da. Tamam. Zaten Gragas'ı zor keseriz. Keseriz de gerek yok. Do you want a leash? No. Gerek yok ya. Alırım tek başıma. Fake leash atıyor Renekton. Zeki çocuk. Yani geç gitti lane'e. Direkt pushlamadı. Bilerek. Tek başlamak beni geri düşürmüyor zaten. Ben canım azaldıkça attack speed kazanıyorum. Okey o yüzden. Ya adamın yaptığı yardımın bana bir anlamı yok arkadaşlar. Blue'yu daha hızlı alıyorum ama sonraki camp'leri daha yavaş alıyorum. Çünkü canım çok oluyor. Canım azken bunları daha hızlı alıyorum. O yüzden yardım istememin hiçbir anlamı yok. Aynı hızla döneceğim. Bütün ormanı bitirdiğimde aynı hız olacak. Yardım etse de etmese de. O yüzden Olaf oynarken yardım almanıza çok da gerek yok. Bot lane bayılmış. Niye bayılmış bot lane? Yeni başladı ya oyun. Ölmeyin isterseniz. Yeni başladı ya oyun. Şimdi başladık daha. İlk camplerimi alıyorum ben. Ölmeyin de. Neyse, şurada bir yerdeydi ama.
Yine boğazımı sıkmaya başladı ya bizim bot lane arkadaşlar. Yine boğazıma dayandılar gibi. Seni döverim şimdi ha. Ezik herif. Ne yapıyorsun? Aldım kanka onu. Geri bas. Şimdi arkadaşlar bota geldim gelmesine de <clears throat> bot scuttle'ı vereceğiz. Çünkü bot lane kaybediyor. <clears throat> Mid push'umuz yok. Top scuttle'a çıkmam lazım aslında ama. Aha, bot lane kan ağlıyor ya. Bota yardım edelim hadi. Psikolojik savaşı kazandım. Bu bir psikolojik savaştı. Ya flash'im yok. Önemli değil ki, seni yine döveceğim ben her türlü. Öyle ölürsen ama olmaz kanka. Ölme de. Duygusallık yapacağını biliyordum çocuğun. Çünkü o flash attık ya. Gururuna yediremedi o flash'ı. Ezik. Gururuna yediremezsen böyle ölürsün kanka işte. Karşı kuşlar var ama çok riskli. Mid priom yok. Kendi camplerimi alıp base atacağım. Zaten alacağımı aldım. Hem kill aldım hem iki tane scuttle aldım. Camplerimizi temizleyip base atalım. Güzel bir base atalım. Adamın açlıktan ağzı kokuyor. 3 level kalmış. Ben 5 level'ım. Tamam. Normalde alacaktım bütün camplerimi de. Şöyle arkasında base atalım. Belki Rek'Sai gelir. Bir duygusallık daha yapıp. Şurada şu an golem alıyor da. Bekliyorum hala gelme ihtimaline karşı. Geldi. Geldi de. Tamam ya. Happens. Rek'Sai'yi kesip çıkabiliyordum. Ama onu da kesmek istedim. Ve TP'si var mı? Var. Ölmesem okeymiş aslında ya. TP'si olmasa Word minyonları kaçıracaktı ama şimdi bir şey kaçırmayacak. Ha, Rek'Sai bota gitmiş Scuttle'a. O zaman Red'ini alırım kanka seni, kusura bakma. Hiç kusura bakma da. Red'ini alırım kanka ya. Şuna E attırmamam lazım. Aa, attı herif, nasıl attı lan? Bak. Janna geliyor Red'i korumaya. Ben burayı oynamak istiyorum ya. Şeyim yok, ultim yok ama. Yine de oynamak istiyorum. 5 level bu çocuk. Ultimin olmaması sıkıntı mı? Birazcık sıkıntı. Galio'nun manası yok. Yani.
Ya orayı kötü oynadım bu arada ya. Benim Gragas'ın E'sini bloklamam lazım normal şartlarda. Bloklayamadım çocuğun E'sini. Normalde kesmiş olmam gerekiyordu onu benim. Sıkıntı yok. Şimdi o Rek'Sai buraya gelmezse büyük ihtimalle bizim Red'e gitti. Aynen bizim Red'de muhtemelen. Geliyorum kanka, dur, çatlama, geldim. Çatlama çatlama, geldik. Ama Rift almak daha mantıklı gibi şu an. Öldün kanka. Var mı shield'ım? Ama hiç worth değil bu. Rift almamız gerekiyordu. Bu hiç worth değil şu an. Bizim jungle gitmiş olabilir. Şu Rift'i alsak daha iyiydi ya. Please Olaf move demiş. Şöyle bir gülücük atalım çocuğa. Gragas'a bak, gelip scuttle alıyor. Biraz sinirlendim artık ya. I can take solo. Go, go bot. Sanırım. Alamıyormuşum solo falan arkadaşlar bu arada. Ölme istersen. Burayı kazanıyor olmamız lazım ya. Böyle bir dünya yok da. Ultim yok ama. Yine de win olması lazım buranın. Böyle bir savaş yapamıyor olmalılar ya bizde. Baltayı alamadık yerden. Karthus geliyormuş galiba. Resim var Karthus'un. Yavaş oynayalım da Karthus'u yavaş keselim. Kötü öldüm ya. Çok iyi değil bu. Neyse, bir kişi öldük de. Bu adam bottan plate alıyor. Buranın daha iyi olması lazımdı aslında. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben taşıyacağım bu oyunu. Biraz geç kalacağım ama. Ölmezler ya herhalde. Eşek değillerse. Orayı da almak bir hataymış ama onu fark ettim şimdi. <laughs> Aa, boşuna gülmüşüz. Kaçtı herif. Bak. Düzgün oynayın oyunu takım arkadaşlarım. Şimdi taşıyacağım burayı. Bizim takım çok hararetli ya arkadaşlar. Drake var, Drake alacağız. Dur.
Karthus'un R'si yok zaten, savaşamazlar da. Ben alırım bunu, gidin savaşın siz. Odada kuş mu var? Yok kanka. Ve evde kuş var da odada kuş yok. Ah, Goredrinker'ım bir saniyeydi galiba ya, olsun. Not bad, not bad. Ah. Goredrinker var ya, ya geldi ya da böyle yarım saniye falan da yaşayacaktım galiba. Gerçi Karthus Reis falan da geldi de. Okey, çok kötü değil de. Yani. Red'i almasını istedim çocuktan ama çok hızlı olması lazım. Gerçi onun reset de alması gerekiyor. Ejder de çıkıyor. Çok şey olacak, tempo kaybedeceğiz. Rift almasam mı acaba? Samira base atacak, mid push'unu alacak, red'i alacak da, item de alacak da. Drake'e gideceğiz de. Biraz fazla force gibi arkadaşlar. Rift'i almasam mı acaba? Ama 36 saniye vakit var. Niye almayayım? Sen ne yapıyorsun ya? Ne kadar arsızsın kanka. Ben seni kesip kesip duruyorum. Sen niye hala savaşıyorsun benimle? Allah Allah. Hala bir şeyler almaya çalışıyorsun ya. Kabul et kanka işte. Jungle diff'i kabullen. Abi daha girme objektiflere. Kaç level fark yemişsin? Dünyanın 3 level fark yemişsin. Hala daha Rift almaya çalışıyor ya. Kanka dur. Smite attırma bana, dur. Güzel. Bende Rift de var. Rift de açabilirim buraya. Aynen, Rift açalım. Top'la midimiz pushlamış ya. Gel. Açacağım ben buraya Rift'i. Can'a base attırmayalım Can'a ya. Gel. Şunları da keselim. Ultim yok gerçi. Tek yer miyim? Yemem ya. Gel. Devam devam devam. Rift'imiz yaşıyorsa. Güzel. Flash'ını almışız. Okey. Ultim olsa dive atardım ama dive atılmaz oraya. Ne yapalım? Çıkalım mı buradan? Çok da bir şey... Yani kule alabiliriz aslında ya. Kulenin canı bayağı azmış. Kule alıp çıkalım. Ultim geldiği zaman savaşırız da. Canlar bayağı azaldı bizim arkadaşlar. Karthus Reis falan var ya, sıkıntı olabilir. Savaşıyoruz galiba.
Belliydi ama burayı kaybedeceğimiz. 1. Gragas arkadan geldi. 2. Ben Janna'ya fokuslandım. 3. Çok fazla forsladık. 4. Üstünde dünyanın parası vardı. Çıkmamız gerekiyordu. Bir şey var mı buralarda? Yok. Tamam. Bu Gragas neyine güveniyor ya bu kadar arkadaşlar? Onu anlamadım ben pek. Bunlar neye güveniyorlar bu kadar? Allah Allah. Bitmez herhalde, bakayım. Bir deneyelim de zor. Ve bitmez, yok. Ölüm süreleri o kadar çok değil. Uzaktan tanklasak vursanız ne olur? Bitebilir bu arada ya. Vazgeçtim, bitebilir. Cana elo istiyor galiba. Bir tane daha kule alak bari. Bir tane daha alalım. Tamam, almayalım. Tamam gel. Ejder'e gidelim. Tamam, bitmiyorsa kule almanın anlamı yok arkadaşlar. Ocean'da var ya, Ocean'ı vermeyelim. Dönüp keseriz bu arada, biliyor musunuz? Şey var, ultim geldi ya benim. Gerek yok da dönersek keseriz ama. Çok da şımarmasınlar. Şunları kes ya. Ordering Kırım geldi. Tamam, Q'yu vurdum, öldü o büyük ihtimalle. Tamam, bitti şimdi, bitti. Sanırım. Yok, yine bitmedi ya. Gel gel Ejder'e gel kanka. Yine bitmez. Kule var. Ölüm süreleri yine çok değil. Bir de Minion Wave'ini temizledi Karthus ölüsüyle. Ne kadar hararetli bir oyun. Ben şimdi ne item alacağım? C mi alsam acaba? Randuin'e falan gerek var mı? Ölmüyorum zaten. C'yi alabilirim. C ile daha agresif oynayabiliriz. Kaç para C? Çok içime sinmiyor C ama.
Where is my teammates? Ölme kanka sen de. Ay kart ultisi geldi. TP var mı? TP at bitir kanka istersen. TP at bitir ya. Ya bitiremez gerçi, değil mi? Burayı daha ağır kazanmamız lazımdı da niyeyse kazanamadık. TP'si var aslında ama Rek'Sai'yi de atma atma TP'yi atma kanka. No no no. Go Nash. Burayı biri çok fena sattı da. Ben satmış olabilirim bu arada. Satan kişi ben olabilirim. Emin değilim. Savaşak o zaman. Savaşalım ya. Niye korkuyoruz ki? Go kanka ya. Tamam bitti. Güzel. Bir de inhib mi çıkıyor? Bir de onunla mı uğraşacağız? O inhib çıkana kadar bitiririz ya herhalde. Bitmeyecek arkadaşlar. Yani bunu alıp bitireceğiz. Lan bitirirmişiz. Ya bitiremezmişiz ya. Tamam güzel.